Tadımız Tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz ama ben sizlere kaplumbağa kurabiye nasıl yapılır onu göstereceğim. Çocuklarınız, evdekiler eminim bayılacaklar. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine 360 gram margarin ilave ediyorum. Dilerseniz pastörize tereyağı ile de yapabilirsiniz. Mutlaka kullanacağınız yağ oda ısısında olmalı, yumuşak olmalı. 2 çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. 3 çay bardağı pudra şekeri. 2 çay bardağı mısır nişastası. 1 paket kabartma tozu. Unu ilave etmeden önce mikserinizle mutlaka şöyle güzelce bir karıştırın. Böyle hamur hafif toparlanana kadar mikser ile çırparsanız arkadaşlar kurabiye daha da bir lezzetli oluyor. Bunun nedenini bilmiyorum ama mutlaka fark katıyor arkadaşlar. Şöyle elimize almadan önce mutlaka bir mikser yardımı ile karıştıralım. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız. Her zamanki gibi malzemeler listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu tarif size fazla gelirse ikiye bölüp de yapabilirsiniz malzemeleri veya işte paketleyip buzluğa da atabilirsiniz. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkartın. Kendi kendine buzu çözüldükten sonra ilk günkü tazeliği ile tüketebilirsiniz arkadaşlar. İlk bardak unumu ekliyorum. Bir su bardağı bardak ilave ettim. Bunu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İkinci bardak unumu ilave ediyorum. Mikser ile karıştırmaya devam ediyoruz. Üçüncü bardak unu ilave ettim. Dördüncü bardak un. Beşinci bardak. Altıncı bardak unu ilave ediyorum. Ve 6 bardak un ilave ettikten sonra büyükçe bir kabın içerisine döküp artık elimle kıvamına bakacağım. Kurabiye hamurunun bu kıvamı biraz hassastır. Mutlaka elimiz değmeli. Sadece makineyle devam edemeyiz. Şöyle bir güzelce yoğurup kıvamına bakacağım. Tam da zamanında bıraktık. 6 bardak un ile hamuru bu esnada böleceğiz arkadaşlar. 3'te 2'sini kakaolu için, 3'te 1'ini de sade bırakmak için hamurumuzu böleceğiz. Sade olan hamurumuza birazcık böyle un döküp toparlayacağız. Çünkü böyle çok cıvık hamur, bu kadar cıvık olmamalı. Ama bu şekilde cıvıkken arkadaşlar bölme işlemini yapın. Çünkü kakao ilavesi yapacağız. Bunun yüzden arkadaşlar mutlaka böyle cıvık olmalı hamurunuz. Şimdi bu hamuru birazcık toparlamak için az bir şey un ilave edip un ile yoğuracağım. Çünkü bakın çok yumuşak arkadaşlar.
Şöyle hamurumu güzelce yoğuruyorum. Bakın arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu yoğururken ilk etapta unu dökmeden önce bütün malzemeleri güzelce bir çırptık. İyice karıştıktan sonra un ilavesi yaptık. Gerçekten farklı bir lezzeti oluyor bu şekilde yaparsanız. Evet, bu hamurumun, sade hamurumu beğendim. Bir yemek kaşığı kadar un ilave ettim sadece ve kenara aldım. Şimdi hamurumuzun 3'te 2'sine kakao ilave edeceğiz. Bu yüzden şöyle bir hamurumu açıyorum. 5 tepeli yemek kaşığı kakao ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave edip hamurumu yoğuracağım. Güzelce yağı da döktükten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Çocuklarınızın doğum günü varsa veya böyle güzel şirin bir masa hazırlamak istiyorsanız, birçok yerde eminim birçok kişinin böyle beğenerek, gülümseyerek yiyebileceği bir lezzet. Kıyır kıyır ağzı dağılan bir lezzet oluyor. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kakaolu hamurumu da güzelce yoğurduktan sonra ilk etapta böyle elimi yıkadım, şöyle temizledim, kakaodan arındırdım. Beyaz sade kalan kurabiye hamurlarımı küçük misketler halinde yuvarladım. Onları hatta daha sonra ikiye böldüm. Daha da küçülttüm çünkü bayağı bir kakaolu hamurumuz oluyor yetmesi için. Şimdi elimle şöyle ceviz büyüklüğünde bir kakaolu hamurdan kopardım. Elimde yuvarladım, yassıladım ve kürdan yardımıyla bu şekilde kare oluşturuyorum. Kaplumbağamızın böyle üzerine hazırlamak için. Bakın kürdan yardımı ile çok kolay böyle bastırarak ilk etapta düzlemesini, ardından kare şeklini veriyoruz. Ve bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi kaplumbağalarımızı nasıl oluşturuyoruz? İlk etapta başını koyuyoruz. Daha sonra da dört ayak şeklinde tepsimize yerleştiriyoruz. Tepsi üzerinde yapın bunu arkadaşlar. Ben kurabiye tariflerini verirken sorular geliyor. İşte tepsiyi yağlamak gerekiyor mu vesaire diye bahsetmeyi unutuyorum. Bu sefer aklıma gelmişken bahsedeyim arkadaşlar. Kurabiye hamurlarında, tart hamurlarında, tart tariflerinde tepsi veya kalıbı asla yağlamanıza gerek yok. Asla yapışmayacaktır. Çünkü zaten yağlı bir hamur. Ama tepsiniz kirlenmesin, işte temizliği rahat olsun vesaire derseniz böyle yağlı kağıt sermenizi tabii ki tavsiye ederim. Tepsiden nasıl kurtarıyorum? Piştikten sonra da göstereceğim. Böyle hemen bu bastırdığımız için bu kurabiyeyi böyle hemen elle gelmedi. Böyle spatula ile şöyle hafiften ittirmeniz yeterli geliyor arkadaşlar. Asla dağılma, kırılma, yapışma yapmıyor.
Bu arkadaşlar bazı işte bizim kurabiyemiz böyle çıkmıyor vesaire diyenler olabiliyor. Yayılıyor. Neden yayılıyor kurabiye diye soranlar oluyor. Bunun da püf noktası arkadaşlar, unutmayın. Kurabiyeyi mutlaka ısınmış olan fırına sürün. Bu kurabiye de yine aynı şekilde 170 derecede alt üst ayarda fansız arkadaşlar, fana gerek yok. Önceden fırını ısıtacağız ve ısınmış olan fırına süreceğiz ki böyle ağzı gözü yamulmasın, koyduğumuz gibi çıksın arkadaşlar. Şöyle güzelce damla çikolata ile de gözlerine koyuyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Bu şekilde tam 2 tepsi çıkıyor. Sonra birazcık kakaolu hamurumdan arttı. Beyaz hamurlar bitti. O kakaolu hamurlarımı da işte yuvarlayıp fıstığa batırıp dizdim. Onları da o şekilde pişirdim. Gayet bereketli, güzel, harika bir tarif. Ben bu şekilde gösterdim. Bu kurabiye hamuru ile dilediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Damla çikolatalarımız fıstık parçaları ile karışmıştı ve son olduğu için onların içinden ayıklayarak yapıyoruz şu an. Çok şükür hepsine yetti. Şimdi bunu gönderiyorum. 15-20 dakika kadar kalması yeterli. 15 dakikadan sonra şöyle bir açın bakın. Beyaz kısmı, sade kısmı hafif pembeleştiyse fırından çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Fırından fırına pişme süresi değişir. Evet, bakın ilk etapta hemen böyle ele gelmiyor. Ne yapacağım? Tamamen soğuduktan sonra bu arada arkadaşlar bu işlemi asla sıcakken yapmayın. Tamamen soğuduktan sonra bir spatula yardımıyla bu şekilde yerlerini oynatmanız. Bakın çok kolay bir şekilde kımıldıyorlar. Sıcak sıcakken kurabiyelere dokunmayın. Yumuşaktır ve dağılırlar. Böyle soğuduktan sonra arkadaşlar tepsiden kurtarmak gayet kolay görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikinci tepsiyi de fırına verdim. İkinci tepsim de çıkacak. Ben bunu kızımın okulu için yapmıştım. Kızım okula götürecekti. Bir dersle alakalı işte bir proje mi var vesaire işte. Arkadaşları getiriyordu birer çeşit. Ben de bunları yaptım. Çocuklar afiyetle tüketsinler. Gece gece bunlarla uğraştım ve sizler için çektim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum bırakmayı unutmayın. Bu şekilde soğuduktan sonra da kaplama kabına koydum, saklama kabına. Size dokusunu da göstermek istiyorum. Bir kısmını da bu şekilde fıstığa batırarak yaptığımı söylemiştim arkadaşlar. Böyle ağızda dağılan harika bir tarif oldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.